Affetmezsen ne olur halım, günahkarım geldim sana. Affetmezsen ne olur halım, günahkarım geldim sana. Ey benim başımda tacım, merhametine muhtacım. Rahmet eyle dinsin acım, günahkarım geldim sana. Rahmet eyle dinsin acım, günahkarım geldim sana. Evet, hepimizin günahımız var, kusurlarımız var, hatalarımız var. Cenab-ı Hak affı mağfiret eylesin inşallah. Allah Allah Azimüşşan affedicidir kıymetli dostlar. Allah o kadar merhamet sahibi, o kadar rahmet sahibi ki o sadece bizim bir yakarışımızı bekliyor. Kulum, hatta ayeti kerime de öyle diyor. Siz günah işlemeseydiniz sizin yerinize başka kavim yaratırdım. Onlar günah işler ve sonra tövbe ederlerdi diyor. Allah diyor bakın. Demek ki kul günah işleyecek. Şimdi gideceğiz Arafat'ta Adem babamızla annemiz Havva'yı anlatacağız orada. Neredelerdi bunlar? Cennettelerdi değil mi? Yani cennet gibi bir yerden insanoğlu ne yaptı? Çıkarıldı. Niye? Sırf Allah'ın emrine itaat etmediler diye. Bu ta o zamandan başladı. Demek ki bizim mayamızda var kıymetli dostlar. İtaatsizlik. İtaatsizlik. Cenab-ı Hak bizleri itaat edenlerden eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi kutsi'de buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu dedi, benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Ondan dolayı da Allah bize diyor ki siz dua edin.